Ürünlerimize genellikle Eğirdir Gölü başta olmak üzere, burada da Barla ve Gelendost ağırlıklı, İrfanlı Baraj Gölü ve Elazığ Keban Gölü'nden temin etmekteyiz. Ağırlıklı olarak İsveç başta olmak üzere Rusya, Moldova, Ukrayna, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracat yapmaktayız. Yıllık Türkiye'den yurt dışına ihraç olunan mal miktarı yaklaşık 1000 ton civarında olup bunun yarısından fazlası İsveç'e işlenmiş olarak ihraç edilmektedir.
1985 yılına kadar kerevit ihracatı daha yüksek düzeylerdeyken bu tarihlerde kerevit vebası gelmesi üzerine 2000'li yıllara kadar kerevit işlenmesi, avcılığı ve üretimi durmuştur. 2000'li yılların başında tekrardan ihracat başlamıştır. Daha öncelere 10.000 tonlara kadar ulaşmış olan ihracat rakamları 2000'lerden sonra 1000 tonlara düşmüştür. Bizim burada kendi içimizde sürdürülebilirlik problemimiz maalesef bulunmaktadır. Avcımızdan, balıkçımızdan, kooperatiflerimizden tüccarımıza kadar ve işletmecilerimize kadar olan zincirde maalesef yasaklara tam riayet edemiyoruz. Bu esas işin çözümü kendi içimizde balıkçılarımızı baştan bilinçlendirmekten geçiyor maalesef. Bu konuda bazı ilerlemeler kaydetmemiz gerekiyor. Dünyadaki kerevit pazarı daha çok uzak doğuya kaymış durumda. Yıllık Çin'de gerek iç piyasadaki tüketimleri ve gerekse ihracatlarında milyon tona kadar ulaşan üretim, tüketim ve ihracat bulunurken biz tabii bunun çok daha düşük bir yüzdesini gerçekleştirmekteyiz ihracatın. Bizim Türkiye'deki kerevitimizin cinsiyle yurt dışındaki kerevit cinsleri farklıdır. Avrupa'da Avrupa kereviti olan Astacus astacus bulunurken Türkiye'de ve Doğu Avrupa'da Astacus leptodactylus cinsi bulunmakta. Ve Uzak Doğu'ya doğru Clarki denilen farklı bir tür vardır. Bizim türümüz daha çok Avrupa'da ve Rus ve Doğu Avrupa tarafından bilindiği için bu coğrafyaya ihracat yapabilmek daha kolaydır. Bizim kerevitimiz daha nadide bulunan bir türdür. Bizim bu türümüzü katma değerli olarak satmamız gerekmektedir. Bunun için canlı ham madde olarak satışlardan ziyade biz işleyerek satma konusunda daha ileri adımlar atmak istiyoruz.
Bizim bu ürünlerimize daha iyi işleyerek, daha kaliteli ürünler pazara sunarak özellikle Kuzey Avrupa piyasasında daha yüksek kaliteyle balıkçımıza, çalışanımıza ve ülkemize döviz kazandırmak yolunda daha iyi işler yapmamız gerekmektedir. Türkiye'nin toplam ihracatı kerevit konusunda 5 ila 10 milyon dolar arasındadır. İsveç'te her yılın Ağustos ayında bir festival olmaktadır. Bunun için bizden özellikle dereotu da pastörize edilmiş soslu kerevit yapmaktayız. Bunların 28 gün raf ömrü vardır. Ve bu donmuş ürünlere göre daha çok tercih edilmektedir. Kerevitler canlı olarak avlanmakta ve fabrikaya canlı olarak gelmektedir. Burada içlerinden ihracata uygun olmayanlar, bunlar kabuğu yumuşak olanlar, üstü midyeli olanlar, tek kıskacı olmayan gibi kerevitler tek tek seçilerek ayrılmakta. Kendi tarlalarımıza ya da sözleşmeli ekim yaptırdığımız yerlerde yaptırdığımız dereotu ve dereotu tohumlarıyla bunları işlemekte ve ihraç etmekteyiz. Çalışanlarımızın çoğu kadın personelden oluşmaktadır. Dinar halkımızdan da son derece mutluyuz. Çalışkanlıklarından dolayı kendilerine müteşekkiriz. Kendileriyle gurur duyuyoruz. Özellikle kadınlarımızın emeğiyle ihracatımızı gerçekleştiriyoruz.